Yay çekle, ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yay çekle. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yay çekle, ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yay çekle. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yay çek, yay çek.
Öbür tarımsal üretim alanlarında olduğu gibi arıcılıkta da en önemli konu hastalık ve zararlılar. Hastalık ve zararlılara bağlı olarak her yıl binlerce arı ailesi yok oluyor. Arı hastalıkları, ergin arı hastalıkları ve yavru arı hastalıkları veya hastalığın etmenine bağlı olarak mantari, protozon ve bakteriyel hastalıklar olarak sınıflandırılmaktadır. Yavru arı hastalıkları içerisinde Amerikan yavru çürüklüğü, Avrupa yavru çürüklüğü, kireç hastalığı, taş hastalığı ve torba hastalığı sayılabilir. Nosema, dizanteri ve paraliz de başlıca yetişkin arı hastalıklarıdır. Varroa, akarin, petek güvesi, arı biti ve eşek arıları ise başlıca arı zararlılarıdır. En önemli arı hastalıklarından Amerikan yavru çürüklüğü, Avrupa yavru çürüklüğü, kireç hastalığıyla oldukça önemli bir arı zararlısı olan Varroa üzerinde duracağız. Önleyici tedbirler alarak arıların hastalıklara yakalanmalarını önlemek, hastalığı tedavi etmekten çok daha kolaydır. Pek çok arı hastalığı ilkbahar ve yaz aylarında yaygınlaşıyor. Bu aylarda arıcıların daha dikkatli olmaları gerekiyor. Hayli tehlikeli olan Amerikan yavru çürüklüğü bakteriyel bir hastalıktır.
Genelde kapalı yavru, şiddetli durumlarda da açık yavru üzerinde tahribatını yapar. Hastalığı üreten sporlar çok uzun ömürlü ve dirençli bir yapıdadır. Bu sebeple çok hızlı yayılıp büyük tahribatlara neden olmakta ve tedavisi hemen hemen imkansız hale gelmektedir. Doğal koşullarda 40 yıl gibi uzun bir süre yaşayan bu sporlar 20 ila 25 yıl sonra hastalık yapabiliyor. Sporlar bal içinde uzun süre yaşayabildikleri için bulaşık balların arılara verilmesi hastalığın yayılmasında etkili olabiliyor. Hastalık yazın daha çok görülmektedir. Bir kovanda başlayınca kısa sürede yayılır ve bütün kovanı sarar. Hastalığa yakalanmış larvalar kısa sürede ölürler ve bu sırada kovanda belirgin bir tutkal kokusu hissedilebilir. Larva döneminde hastalığa yakalananlar yavru pupa dönemine geçince ölür. Ölü pupaları içeren kapalı yavru hücreleri içe doğru çökük ve çoğunlukla deliktir. Hücre içindeki kitle bir çöple dışarı doğru çekildiğinde iplik gibi uzar. Bu ipliğimsi uzama, belirgin tutkal kokusu ve petek üzerindeki yavru düzeninin bozulması hastalığın önemli belirtilerindendir. Hastalığın gözle teşhis edilebilmesine rağmen yine de mikroskop altında laboratuvar teşhisine ihtiyaç vardır. Bu hastalığın değişik ilaç ve antibiyotiklerle tedavisi mümkün olmuyor. Çünkü hastalığı yapan bakterinin sporları ilaç ve antibiyotiklerle öldürülememektedir. Hastalığın kontrolünde hastalıklı kovanların arısı, peteği, yavrusu ve kovandan kazınacak artıklar dahil her şeyin yakılarak gömülmesi en etkili yoldur. Bu yolla hastalık bulaşmamış kovanları da kurtarmak mümkün olur. Hastalık ileri aşamada ve arı ailesi kuvvetli ise yapay oğul yöntemi yararlı bir uygulamadır. Bu yöntem ilaç uygulamasıyla da desteklenebilir. Yapay oğul yönteminde tüm petekler yakılarak arılar yeni bir kovana alınır. Şeker şurubu beslemesiyle arılara yeni petekler yaptırılır.
Avrupa yavru çürüklüğü ise dünyanın pek çok yerinde görülen yaygın bir arı hastalığıdır. Bu hastalığın oluşumunda birden çok organizmalar rol oynar. Hastalık beslenme yoluyla larvalara genç işçi arılarla bulaşır. Larva 4 gün içinde ölür. Bu nedenle ölümler açık yavrularda görülür. Hastalığın kesin teşhisi laboratuvarda yapılır. Bu hastalıkta ölü larvalar işçi arılar tarafından kolaylıkla dışa atılır. Amerikan yavru çürüklüğü hastalığının tersine bu hastalık ilaçlarla tedavi edilebiliyor. Şüpheli durumlarda hem hastalığın teşhisi için hem de bu hastalığa karşı hangi ilacın verileceği konusunda bir uzmana danışılmalıdır. Aksi halde antibiyotikler rastgele ve bilinçsiz kullanıldığında faydadan çok zarara neden oluyor. Hastalıktan korunmak için alınacak bazı tedbirler vardır. Öncelikle arılık her zaman temiz ve düzgün tutulmalı. Petek kırıntıları ve propolis yerlere atılmamalıdır. Eski, kullanılmış petek satın alınmamalıdır. İkinci el alet, ekipman ve kovanların iyice sterilize edilmesi gerekiyor. Kaynağı bilinen balla beslenme yapılmasına ayrıca özen göstermek de çok önemli. Arıların yanlış kovana girmelerini en aza indirmek için kovanlar uygun yerlere yerleştirilmeli. Uzun yıllardır dünyanın çeşitli ülkelerinde görülen bir başka arı hastalığı da kireç hastalığıdır. Bu hastalık ülkemizde de 1988 yılından beri görülüyor. Hastalığın nedeni bir tür mantardır. Çoğalması ise sporlarla oluyor. Kimyasal mücadeleyle kesin tedavisi mümkün değil. Genelde nemli ve soğuk iklimde görülüyor. Yavrunun üşütülmesi, yetersiz havalandırma, işçi arıların azlığı, kovandaki karbondioksit gazının artması, besin yetersizliği ve aşırı antibiyotik kullanımı kireç hastalığına uygun ortamı hazırlar. Hastalıktan korunmak için eski petekler kullanılmamalı, bulaşık alet ve malzeme sterilize edilmeli, yağmacılık ve arıların yanlış kovana girmeleri önlenmeli. Hastalığa karşı yapılabilecek mücadelede dikkat edilmesi gereken hususları şöyle sıralayabiliriz. Genç ana arılarla çalışılmalı ve yaşlı ana arılar değiştirilmeli, kovanda iyi bir havalandırma sağlanmalı, arılar nemli ortamda tutulmamalıdır.
Ayrıca hastalık kaynağı olan mumyalar yakılmalı ve eski hastalıklı petekler kullanılmamalı, alet, ekipman ve boş petekler asetik asitle dezenfekte edilmeli ve en önemlisi güçlü kolonilerle çalışılmalı ve yavru üşütülmemelidir. Bazı arı ailelerinin genetik olarak hastalığa daha dayanıklı oldukları saptanmıştır. Bu cins arı ailelerinden ana arı üretmek, hastalığa karşı alınacak en önemli tedbirlerden biridir. Bal arılarında görülen bu üç yavru hastalığı ile ilgili belirtiler karşılaştırmalı olarak tablomuzda görülebiliyor. Doğada birçok arı zararlısı var. Ülkemizde en önemli arı zararlısı olan Varroa jacobsoni'den arılara verdiği zararlar ve mücadele yöntemlerinden de kısaca söz etmek istiyoruz. Varroa, arıların larva, pupa ve erginleri üzerinde yaşayan, arı ailesinde ciddi yıkımlara neden olabilen tehlikeli bir parazit. İlk olarak 1977 yılında ülkemiz arıcılığında etkisini göstermeye başlamış ve o zamandan beri arıcılığın önemli bir sorunu durumunda. Arıcılarımız bu paraziti çok iyi tanıyıp mücadele ettikleri halde zaman zaman arı ailelerinin ölümlerine ve verim düşüklüğüne neden olabiliyor. Parazitin ergin dişileri kahverengi siyah renkli olup erkekleri ise daha açık renklidir. Parazitin çoğalabilmesi arı ailesinde yavru üretiminin varlığına ve larvaların kanıyla beslenmesine bağlıdır. Dişi parazit larvaların bulunduğu petek hücrelerine hücre kapanmadan önce giriyor. Petek hücresinin kapanması ve hücreye girişinden sonra dişi varroa yumurtlamaya başlar, 8 ila 10 gün içinde ergin hale gelir. Ergin arılar hücreden çıkmadan önce varroalar hücre içinde çiftleşirler. Erkek varroa ölür, dişi varroalarsa ergin arıyla birlikte hücreden çıkarlar ve ergin arıların kanını emerek beslenirler. Şayet dişi parazit petek hücresine 5 ve daha fazla yumurta bırakırsa bu hücreden çıkacak arının kanat oluşumu tamamlanamaz. Dişi parazitler kışın 5 ila 6 ay, yaz aylarındaysa 2 ila 3 ay yaşayabiliyor. Parazitler ergin arıların ve larvaların kanını emdiklerinden arılar görevlerini yapamazlar.
Uygun dönemlerde mücadele edilmezse arı ailesi yok olup gider. Parazit özellikle yazın Ağustos-Eylül aylarında işçi arı larvaları üzerinde büyük tahribat yapar. Bu aylarda arı ailesindeki kanatsızlık oranı en üst düzeye ulaşır. Parazitle mücadelede en etkin yöntem uygun zamanlarda yapılan ilaçlı mücadeledir. En önemli nokta hiçbir ilacın kapalı hücre içindeki parazitlere etkili olmayışıdır. Ayrıca mücadele ilaçları arıları da öldürebilir. O nedenle ilaçlı mücadeleyi son derece dikkatli ve bilinçli şekilde yapmak gerekir. İlaçlı mücadele mutlaka arı ailesinde kapalı yavrunun bulunmadığı ya da en az bulunduğu erken ilkbahar ve de geç sonbahar mevsiminde yapılır. Balın emici ve çekici özelliği nedeniyle ilaç bal içerisinde kalıntı bırakır. Bu da balı tüketen insanlarda zehirlenmelere neden olur. Onun için bal üretim döneminde varroa ile ilaçlı mücadele yapılmamalıdır. Bugün gerek ülkemizde gerekse dünya ülkelerinde pek çok kimyasal madde varroa mücadelesi için kullanılıyor. Hangi ilaç kullanılırsa kullanılsın, uygun mevsimlerde ve gereken dozlarda ilaçlama yapmaya özen göstermeliyiz. Böylelikle arıcı ve bal tüketicisi olarak hepimiz kazançlı çıkacağız.
Yay çekle, ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yay çekle. İşte Ayçek sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yay çekle, ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yay çekle. İşte Ayçek sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yay çek, yay çek.